Köpek eğitim felsefesi birçok insan için farklı anlamlara geliyor ve farklı şekilde yorumlanıyor. Bildiğin gibi birçok insanın köpek eğitimine dair farklı farklı fikirleri var. Köpek eğitim felsefesi temelinde oturtması gereken şey aslında köpeğin ve ebeveyninin yaşam kalitesini nasıl yükselttiği, sorunları nasıl bir bakış açısı getirdiği ve sahibiyle köpeğin arasında nasıl bir uyum oluşturabileceğini temel alması önemli. Eğer birinin köpeğe bir söz geçirmesi için illa dokunması, dürtmesi, tekmelemesi, kızması, bağırması, çağırması veya otoriter, alfa bilmem ne rollerine girmesi gerekiyorsa e, bu kesinlikle bir eğitim değil, orada bir demonstrasyon var. Yani orada başka bir şeyin demonstrasyonu var. Çünkü öğretmeye çalıştığımız şey bir davranışsa eğer bunu öğrenmenin çok olumlu yolları illaki vardır yani. Bunun için bir köpeğe otur dediğimizde oturmadığında onun boynundan çekmek yerine birazcık bekleyip oturmasına şans vermek daha kolay değil mi? Yani ne zaman bir köpek otur dediğimizde anında oturmuyorsa dünya duruyor yani. Böyle bir şey yok. Sadece çok önemsediğimiz bazı komutlar vardır. Gel, gel dediğimizde anında gerilmelidir. Bu konuda müsamaha yoktur. Ama bir köpek oturmadığı için boğazından tutup yerlere sallamak veya e, dikenli tasmalar, şok tasmalar takmak dünyanın en büyük saç, saçmalığı.
Gel dedik gelmedi o köpek.
Hı hı.
O zaman ne oluyor?
Demek ki daha çok gel çalışmalısınız.
<laughs>